Geometrik cisimlerin hacimleri ile alakalı bir soru çözeceğiz. Bir küpün içine taban düzlemleri çakışık yanan yüzeyleri teğet olan bir dik dairesel silindir yerleştiriliyor. Yani kısaca küpümüz şöyle ise buraya yani hem tüm yüzeylere böyle teğet olan bir taban yüzeyleri çakışık bir böyle dik dairesel silindir yerleştiriliyor. Şimdi küpün bir ayrıtının uzunluğu 2. Küpün bir ayrıtının uzunluğu 2. Dolayısıyla küpün hacmi 2'nin 3. kuvveti yani 8 birim küp. Peki şimdi o zaman dik dairesel silindirin yüzeyi yani çakışıksa o zaman çapı nedir? 2'dir. Çapı 2 ise yarıçap 1. Peki dik dairesel silindirin yüksekliği ne? Yüksekliği küpün bir ayrıtının uzunluğu yani 2. Peki bunun hacmi nedir? Pi r kare yani birin karesi çarpı 2. Bu kadar. O zaman ne olacaktır? 2 pi. Peki bize ne soruyor şimdi? Bu arada kalan boşluklardaki hacmi soruyor. O zaman tüm hacim ne kadar? 8. Ne kadarını silindir kaplıyor? 2. O zaman 8 eksi 2 pi olur. Gerçekten bu kadar mı yani? Bir dakika tekrar bakalım. Bir küpün içine taban üzerine çakışık yanar yüzeyde ait. Yani bu kadar. 8 eksi birim küp 2 birim küp. Cevap D. Evet, aynen bu şekilde.